Hepinize merhabalar arkadaşlar, ben Olcan ve bugün sizlere Minecraft'ı nasıl indirebileceğinizi göstereceğim. Ee, kusura bakmayın, bayağı uzun zamandır video çekmiyorum. İlk başta Google'a giriyorsunuz. Buraya Minecraft son sürüm indir P C yazıyorsunuz. En üstteki site, zaten ben size linkini vereceğim. Bu siteyi açıyorsunuz. Burada Minecraft, yani burada zaten en son sürüm en yukarıda çıkıyor. Ona tıklayıp buradan indirme linkleri var. Ben Google Drive ile indireceğim. Hemen indirmeyi başlatıyorsunuz buradan. Evet. Ee, bunu indirmesini başlatıyoruz. Zaten çok küçük bir dosya. Hemen T-Launcher çıkıyor burada. Çalıştır. Ee, devam ediyoruz. Yeşil butona basıp bir daha. Ee, burada bize şeyi soruyor. İsterseniz değiştirebilirsiniz. Ve kuruluma başlıyor. Bitti. Şu an o iki tıkla seçiliyken bitirdik şu an kurulumu. Ee, setup'ını silebilirsiniz. Açıyor zaten kendisi. Arkadaşlar böyle bu tür bir sürü video çekeceğim. Mesela Call of Duty falan. İleride görürsünüz zaten. Ee, açıldı sanırım. Evet. T-Launcher üzerinden giriş yapacağız. Ee, herhangi bir hesap açmanıza gerek yok. Buradan sadece isminizi yazıyorsunuz. Oğulcan. Burada zaten en son sürüm bir on altı üç. İstiyorsanız buradan şöyle bir şey yapalım. Full screen diyelim buradan. Ve kendi ekran çözünürlüğünüzü yazın arkadaşlar buraya. Benimki bin dört yüz yok lan. bin dört yüz kırka mıydı? Ha, nasıldı lan? bin dört yüz kırka dokuz yüz. Evet. Lan ekran çözünürlüğümü unuttum. Var mı ya böyle bir şey? Evet, bin dört yüz kırka dokuz yüz. Ee, burada istiyorsanız snapshotları, beta'yı ve alfa sürümlerini görebilirsiniz. RAM seçeneği, ben burada beş gigabayt yapacağım RAM'imi. Çünkü benim RAM'im sekiz gigabayt ki siz, e, burada RAM'iniz ne kadarsa ona göre ayarlayın. Mesela bir gigabayt RAM'iniz var, beş yüz on iki megabayt yapın ama böyle kasabilir.
İşte dört gigabayt varsa iki gigabayt falan filan. Ben beş gigabayt yapacağım. Bu benim için yeterli. Ee, buradan save diyoruz. Ve install diyoruz. Bu arkadaşlar indirince ben size tekrar döneyim. Bu arada arkadaşlar, e, buranın indirilmesi biraz uzun sürebilir. Benim internetim yüz megabit olmasına rağmen daha yüzde otuz ikisinde, yani iki üç dakikadır falan bekliyorum. Arkadaşlar kurulumunuz bittiğinde burada Enter the Game diyecek. E, buna tıklıyorsunuz ve oyunun açılmasını bekliyorsunuz. Şimdi size, e, oyununuzun kasmaması için nasıl ayar yapabileceğinizi göstereceğim. Tabi isteyenler bu ayarları yapabilir. İstemeyenler yapmasın. E, bilgisayarı iyi olanlara zaten yapmasına gerek yok. Evet arkadaşlar, oyun açıldı. Yalnız bir saniye oyunun sesini kısmam lazım. E, burada arkadaşlar görüş açınızın daha iyi olması için F O V'u fullleyebilirsiniz. Ben dili seçeneğini Türkçe yapacağım. Ee, birkaç tane daha ayar var. Onları yaptıktan sonra oyunun açılıp açılmadığını sizlere göstermek için oyuna giriş yapacağım. Biyom karışımını ben üçe üç yapıyorum. yedi yığın yeter. Kare hızını sınırsız yapabilirsiniz. Ee, vertikal sahneyi isterseniz açıp kapatabilirsiniz. Sarsılmayı görmek istiyorsanız açabilirsiniz. Zaten onlar önemli değil de. Parlaklığı arkadaşlar yükseltin çünkü bu size madenlerde falan çok işinize yarayacaktır. Bu köşe düzleştirme bu F P S'i yoğun oranda düşürür. Bunu iki yapabilirsiniz. Varlık mesafesi, bunu isterseniz yükseltebilirsiniz ama oyununuz kasabilir. Ben yüzde kullanacağım. Sanırım ayarlarımız bu kadar. Evet, bu kadar. Ee, şimdi ayarlarımız olsun ve size oyunun nasıl olduğunu göstereyim. Hani açılıyor mu? Yaratıcılık normal olsun. Deneme yapalım şunu da. Ee, dünya normal olsun. Oyun arkadaşlar kasabilir çünkü video çektiğimden. Burada biraz sizi bekletecek. Açılınca ben videoyu tekrar başlatayım. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi oyun açıldı. Hiçbir sıkıntısı yok. İstediğiniz gibi oynayabilirsiniz. Zaten tuşların ayarlardan bakarsınız. Yalnız sizin için şöyle bir şey göstereyim. Buradan arkadaşlar oto zıplamayı kapatmanızı öneririm. Çünkü bu sizin için çok fazla sıkıntı oluşturabilir. Ee, o zaman bu videodan bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler. Ee, isterseniz like atabilirsiniz. Hoşçakalın. Bye.